Bir arkadaşım
Hadi bir çal hadi.
Ya bekle.
Sultan şunu kapat eri.
En sonuncu notaya.
Kapat mı? Şu televizyonu kapat.
Şunu şöyle tutacağım da babaanne yapsın.
Ha, yok. Bir de onu mu tutacaksın? Ha. Tamam.
Babaanne oraya ben oturacaktım da.
Oğlum oraya değil, sen yere oturacağım dedin.
O zaman ben şu yerime oturayım.
He he otur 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 otur.
Dur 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 dur.
Bir yere koyun ya.
Tamam babaanne tutsun, babaanneye yasla.
Hah.
Hı.
Babaanne anne ver şunu.
Hı.
Tamam.
Hı.
Önce abin yapsın ondan sonra sen yap.
Ya baba canlı yayın yapma Allah aşkına ya.
Canlı yayın yapmıyorum la. Kalk oradan.
Ana bak şu babaya. Baba canlı yayın yapıyorsun orada canlı gördüm.
Oğlum olsun bir şey olmaz daha iyi.
Sen boş ver ya onu sen.
Ya canlı. Canlı yayın yapmıyorum oğlum.
Çocuklar. Hı.
Hadi ilk ben çalsam.
Hadi Emir.
Şu önce abin çalsın.
Penceresi penceresi cam cama muar penceresi cam cama muallim penceresi cam cama muallim selam saldım amcama
Anne bu oluşmuyor ya.
Muallim.
muallim selam saldım amcama muallim.
Anne dinleyeceksin, bakmayacaksın.
Aferin yavrum.
Amcam kızını vermezse muallim, turşu vursun filcana muallim.
Wow, ebeniz de kaydeli oğlum.
Hı.
Babaanne de biliyor parçayı.
Hı.
Dur. Penceresi cam cama. Heh, böyle tut babaannem.
Hı.
Pen, pen.
Hı.
Amcam kızını vermez. Muallim. Penceresi cam cama muallim. Selam verdim amcama.
Selam söyle, selam söyle amcama muallim.
Muallim.
Selam saldım diyorlar, verdim demiyor.
Saldım. Muallim. Selam sa dur. Selam saldım amcama.
Senin çalmanı daha bir saat var.
Mual muallim.
Aferin sana. Hadi bir tane.
Dur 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 dur. Bu Ya Ömür ben orayı çalmadım ama seni bekledim.
Amcam kızının
Senin çalmanı bekledim.
O zaman tam bitirin ondan sonra.
Amcam
Tamam bir dakika sen bir daha çalacağım.
amcam kızını dur. Amcam kızını
Öksürük, öksürük ne geldi bana?
amcam kızını Babaanne şöyle bak şöyle yapsa sen de rahat edersin. Ben de rahat ederim. Amcam kızını vermezse muallim. Tu tu tuş dur.
Turşu, turşu kursun.
Turşu kursun.
Hı hı.
Ha.
Turşu kursun fincana. Dur. Turşu kursun fincana. Muallim. Mua, mua.
Onlar çok türkü öğrenir. Böyle bir değerli saz tutsalar.
Ee, hadi Emir, şimdisi.
Kursun fincana. Muallim.
Aferin tosunum.
Şimdi baştan sona kadar sen çal anneciğim. Hadi.
Tamam.
Hadi yavrum.
Penceresi.
Tut şunu Sultan.
Ver ben tutayım anne. Kurban olurum sana.
Dur dur.
Ver ben tutayım sen.
Anne.
Dur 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 Sultanım buraya kıstıracağım dur. Hı.
Yok anne, göremez ki o zaman.
Görür görür.
Ha,
Babaanne.
Görür.
aa, babaanne bizden daha zeki çıktı.
Hı.
Değil mi?
İyi.
Hı.
Ha.
Hı.
Akıl akılda üstündür her zaman.
Tabii.
Yani babaanne zeki.
Yok oğlum.
Bizden daha zeki.
Yok siz zekisiniz.
Teknolojiden daha Teknolojiden daha zeki.
Tamam sus şimdi abim çalacak.
Hadi bir de, bir de Emir çalsın.
Hadi yavrum.
Oy kurban olayım size. Hadi.
Ben bıraktım. Penceresi cam cama muallim. Penceresi cam cama muallim. Selam saldım amcama. Ya anne neden yapıyorsun ya?
Ya özür dilerim.
Dikkatimi dağıtıyorsun.
Özür dilerim. Terin akmıştı şuradan onu sildim. Hadi başlama.
Akmadı.
Tamam aktı aktı hadi. Kurban olurum sana.
Penceresi cam cama muallim. Penceresi cam cama muallim. Selam saldım amcama. Mu, mu, muallim.
Muallim.
Selam saldım amcama. Muallim.
Amcam kızını vermezse muallim, turşu vursun fincana muallim.
Ama bak şurada şey var. Turşu selam saldım.
Aa, burayı okuyorsun sonra burayı yapıyorsun.
Hı.
Ama e, selam saldım amcama muallim turşu kursun.
Anne sen tut.
<laughs>
Orada rahat edemiyorum ben.
Tamam ben tutayım şöyle sen.
Hatta öyle tutunca yani düz oluyor.
Heh, böyle iyi mi?
Asıl belini şuraya yaslatacaksın.
Neyse bir şey olmaz.
Penceresi amcam kızını vermezse muallim. Amcam kızını Gelmezse muallim turşu kursun fincana muallim turşu kursun fincana muallim.
Aferin sana.
Anne ama
Ha, ilkinde şu siyahı söylüyorsun sonuna kadar. Ondan sonra kırmızıyı mı söylüyorsun?
evet. Anne ama saz kursunda im tahtada tahtaya yazıyor için öğretmen ben daha detaylı ve daha rahat görüyordum.
Hmm. Daha rahat yapıyorum.
Ama burada küçücük yazılar olduğu için ben tam göremediğim için.